Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir pazar kahvaltısı hazırlayacağız. Beraberinde de çok güzel kahvaltı menüleri paylaşacağız. İnşallah tariflerimi ve hazırladığım masayı, sunumlarımı beğenirsiniz. Eğer daha önceden paylaştığım tariflerimi deneyenler varsa bu konuda yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bugün yine sizlerle çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif hazırlayacağız. Hatay yöresine ait biberli ekmek yapacağız. Öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Yoğurma kabım da hazır. Hadi bakalım birlikte önce hamurumuzu yoğuralım. Yoğurma kabına şöyle bir çay bardağı oda sıcaklığında, ılık, daha doğrusu oda sıcaklığında değil, ılık süt ekliyoruz. Yine bir çay bardağı ılık su. Bir çay bardağı sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum ama siz diğer sıvı yağları da tercih edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir paket instant maya, kuru maya. Öncelikle bunları karıştıracağız. Sonra aşama aşama unumuzu ekleyeceğiz. Şimdi de aşama aşama unumuzu ekleyeceğiz. Makineyi tekrar çalıştıralım. Hamur gayet güzel yoğruldu. Hemen şundan güzelce temizleyelim.
Bakın hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik. Toplam üç su bardağı un kullandım arkadaşlar. Gayet güzel bir kıvamı var. Bakın yumuşaklığını görüyorsunuz. Şimdi güzelce bunu yoğurma kabının içerisine koyacağım. Üzerine streç film gereceğim ve en az şöyle kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuz bir taraftan mayalanırken biz de biberli ekmeğin iç harcını hazırlayalım. Şöyle yine malzemelerim hazır. Şimdi de sizlerle iç harcını hazırlayacağız. Karıştırma kabına önce şöyle iki tane orta boy kuru soğanı ince kıyılmış olarak koyalım. Üzerine yarım çay bardağı susam, yarım çay bardağı ceviz, şöyle bir kase çökelek. Çökelek eklemek zorunda değilsiniz ama biberli ekmeğe çok güzel bir lezzet veriyor. Dediğim gibi eklemeye de bilirsiniz. Bir kase kadar çökelek ekliyorum. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı biber salçası. Şöyle bir yemek kaşığına yakın çörek otu. iki yemek kaşığı kadar pul biber ekleyebilirsiniz. Benim salçam acı olduğu için ben bir yemek kaşığı pul biber ekliyorum. Kekik, kimyon ve tuzunu da ekliyorum. Son olarak içerisine bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyip bunu güzelce yoğuracağım. Biberli ekmeğin iç harcı da hazır. Bakın gayet güzel bir iç harç elde ettik. Dediğim gibi ben çökelek de ekledim ama çökelek eklemek zorunda değilsiniz. Diğer malzemeleri de ekleyerek de çok güzel bir biberli ekmek iç harcı oluşturabilirsiniz. Çok güzel oldu. Hamurumuz yaklaşık kırk beş dakika kadar mayalandı. Şöyle önce biraz havasını alıyoruz. Hatta tezgaha dökelim.
Şimdi şöyle küçük küçük bezeler koparıyoruz. Şöyle tezgahın üzerinde elimizle şöyle hafif açarak şekil veriyoruz. Bu şekilde tepsiye dizeceğiz. Hamurları tepsiye dizdikten sonra da şöyle elimizle biraz daha açıyoruz. Biberli ekmeklerimiz fırına girmeye hazır. Bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Önceden ısıttığımız yüz doksan derece alt üst ayarda pişirmeye başlıyoruz. Hadi bakalım fırına gönderelim bunları. Şimdi artık salatanın yapımına geçebiliriz. Böyle bir kase kadar çekirdeği çıkarılmış zeytini karıştırma kabına aldım. İçerisine maydanoz, kuru soğan ve domates. Aslında kuru soğan yerine yeşil soğan çok daha fazla güzel yakışıyor. O yüzden yeşil soğanınız varsa mutlaka yeşil soğan ekleyin arkadaşlar. Bizimki bitmiş, o yüzden kuru soğan ekledim. İçerisine baharat olarak tuz, pul biber ve kuru nane ekliyorum.
Şöyle birazcık nar ekşisi gezdiriyorum. Benim nar ekşim keskin olduğu için çok eklemeyeceğim. Ama nar ekşisi yerine limon da sıkabilirsiniz. Şunu daha sonra sıyıracağım. Ve şöyle birazcık daha zeytinyağı gezdiriyoruz. Ve güzelce karıştırdığımızda salatamız hazır olacak. Yeşil zeytin salatasını güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağına aldım. Son olarak üzerine şöyle ceviz, iri iri doğranmış cevizden gezdiriyoruz. Gerçekten muhteşem bir lezzet.
Bugün sizlerle birlikte çok keyifli geçen bir pazar kahvaltısı hazırlığı yaptık. Güzel tariflerimizi de paylaştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu tarz paylaşımların devam edebilmesi için beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız ben de bu tarz paylaşımları daha sıklıkla sizlerle paylaşmaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni paylaşımlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.